Yeni tip denizaltı projesi kapsamında ilk iki denizaltının komuta kontrol sistemlerini tamamlayan Havelsan, üçüncü denizaltı olan Murat Reis'in de komuta kontrol merkezinin kurulumu ve detaylı testlerini tamamladı. Sistem Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, denizaltıların tasarım yetkinliğinin kazanması ve donanımlarının yerli ve milli olması için çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi. Komuta kontrol sistemi akustik ve akustik olmayan sensörlerden gelen verilerin işlendiği, görüntülendiği, karar destek işlevlerinin yerine getirildiği ve silahların ateşlendiği sistemlerdir. Denizaltılar için komuta kontrol sistemleri denizaltıların beyni olarak tanımlanmaktadır. Deniz muharebelerinden istihbarat görevlerine kadar birçok kritik operasyonda kullanılan ve potansiyelleri sebebiyle kuvvet çarpanı sayılan denizaltılar, operasyonel verimliliğini ve güvenliğini en üst seviyeye taşıyacak komuta kontrol sistemlerine ihtiyaç duyarlar.